Biliyorsunuz, ASIN'imizi diğer satıcıların trafik çalmasından korumak çok önemli. Ürünümüzü hedefleyen bu kişileri nasıl tespit edebilir ve trafik kaybını önlemek için bu alanları nasıl engelleyebiliriz? Şimdi hadi kontrol edelim. Dyson elektrikli süpürgenin detay sayfasındayım ve burada ilgili ürünlere tıklayacağım. Sonra bu listelemeden çıkan tüm verileri çekeceğiz. Burada sponsorlu ürünler ve dört artı yoruma sahip ürünler var. Toplamda üç yüz elli üç anahtar kelime var. Rakiplerimiz ASIN'imizi kendi anahtar kelimemizle, marka adımızla ya da özellikle kendi anahtar kelimemizle hedefliyor. Ve ayrıca bu trafik, yani çalınan trafik, yüzde elli üç bu ASIN'imizden dışarıya gidiyor ve eğer birisi ürünümüzü hedefleyip tam olarak bizden trafik alıyorsa, bu kişiler kim? Sadece tıklayın ve buradan öğreneceğiz. Burada birinci, ikinci, üçüncü olanları görebilirsiniz. Aşağıya inerseniz ASIN'imizi sponsorlu ürün olarak hedefleyen kişileri bulacaksınız ve muhtemelen bu alanları engelleyerek trafik kaybını önleyebilirsiniz.